Eksik bu muameleleri yaptır, sonra geçersin. Onu yaptırana kadar ne zahmetler, ne meşakkatler çekecek. Allah'ımızın hayırlı kulları, nebiler, sıddıklar, şehitler, salihler, Kur'an-ı Kerim'e alıyor. Geçerken onlar ölüm anında müjdeyi alıyor zaten. Müjdeyi alıyorlar. Halikimiz ona melekleri tarafından müjdeler veriyor. Sami Sultanımız deyince ondan bir misal vereyim size. Bütün büyüklere saygım var, sevgim var. Bu, ben çoğunu gördüğüm için söylüyorum. Bir başkalarından ondan da misal veririm, hiç çekinmem. Bunda elhamdülillah gani bir gönle sahip olduğumuzu siz bileceksiniz. Çünkü Allah alem Cüneyd-i Bağdadi Hazretleri olsa gerek, kişi diyor bütün velileri sevse, içinden birisine buğz etse, işte bu bizden değil dese Allah korusun, diğerlerine olan muhabbeti de yüzüne çarpılacak buyuruyor. Bak, hepsine ben, hizmet edenler, hepsine, onların imanlarına, onların dinimize olan gayretlerine saygımız var bizim, sevgimiz var, hizmet etsinler. Ellerinden geldiği kadar hepimiz birden hizmet edelim insanlık budur. Ve birbirimizi hiç yaralamadan. Bir misal veriyoruz, diyorum ki, şimdi diyelim ki bir grubun aleyhine geçti. Veya bir cemaatin dedikodusunu yapıyorsun. Bu ne demektir? Bu şu demek. Elime bıçağı almışım, gözümü oyuyorsun. Gözümü çıkarıyorsun. Olay mı bu? Eline bıçağı alıp da gözümü çıkarmak ne demek? Diğer bir cemaatin kalkıyorsun, onlarda iş yok canım. O ne demek? Bıçağı alıp kulağını kesmek demek o. Usturayı alıp, ustura bıçağı alıp kulağını kesmek demek. Bir diğer grup içinde yok canım onların da şöyle şöyle kusurları var bilmem filan değil. Bunlardan ileri gitmek, güzelliklerini görmemek o ne demektir? O da ayağını kesmek demek. Bir diğerini kolunu kesmek demek. Niye öyle oldu? Sana. Teral müminine ve kâle Nebi sallallahu aleyhi ve sellem. Teral müminine fi terahumihim ve tevaddihim ve taatufihim kemetelil cesed. İzeştekâ olur tedâ'a lehu sâirul cesedi bissehri vel humma. Müminleri sevgide, kardeşlikte, şefkat ve merhamette bir vücut gibi görürsün. Bak biz bir vücudun eli, ayağı, gözü, kulağı gibiyiz.
Eğer aleyhinde olursan kendini yaralıyorsun. Bu Hucurat Suresini açarsanız, Hucurat Suresinde estağfurullah innemel müminune ihvetun ayeti cellesinin altında kendinizi kötülemeyin buyurulur. Kendinizi kötülemeyin. Kendinizi ayıplamayın diye buyuruyor. Bak mümin kardeşine karşı yaptığın harekette Mevla ne buyuruyor? Kendine yanlışlık yapma, kendine hakaret etme. Biz biriz, bir bütünüz. Ondan dolayı. Böyle Sami Efendimiz Hazretleri Kaddesallahu sırra Medine-i Münevvere'de ağlıyor. Valide Sultan diyor ki, üstazım niye ağlıyorsun? Davetçi geldi görmedin mi diyor. Ne davetçisi? Bilal-i Habeşi geldi diyor. Radıyallahu anh. Peygamberimiz gönderdi bizi, istiyorlar, huzuruna istiyorlar diye. Onlar davet olunmuş kimselerdir.